Değerli kardeşim. Evet. Moonir demiş ki sizce Arapça kutsal bir dil midir? Bak işte değerli kardeşlerim, bu da yine şeytani bir soru. Tamam mı? Bu da yine şeytanların veyahut da şeytanlaşmış insanların ortaya atmış olduğu bir soru. Adam adam cesur kardeşim, insanları İslam'a karşı, Kur'an'a karşı alevlendirmek için bu soruyu sorduruyor. Efendim diyor, İslam'a göre Arapça kutsal bir dil midir? Tamam mı? Cenab-ı Allah Kur'an'ın dilini Arapça seçmiştir. Kimse Arapça kutsal bir dildir tezini savunmuyor. Ama sizin beyninize bunu yerleştirerek